Hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle yapay zeka asistanlarıyla ilgili 2025 yılı için bilgi paylaşımı yapalım. Şöyle neler öğrendik, neler gördük yapay zekalar üzerine genel geçer şöyle bilgilerden biraz bahsedelim. Yapay zeka kodlama asistanları ChatGPT, Claude, Gemini ve Cursor'la ilgili küçük karşılaştırmalar yapalım. Şimdi yapay zeka destekli kodlama asistanları pazarı 2025 yılı itibariyle basit otomatik tamamlayıcılardan karmaşık mühendislik görevlerini otonom olarak yürütebilen temsilcilere doğru radikal bir dönüşüm geçirmiştir. Geliştiricilerin ve technology liderlerinin artık sorması gereken soru hangi araç daha iyi kod yazıyor değil, hangi araç benim iş akışıma en uygun, en stabil ve en yüksek iş bitirme oranına sahip sorusudur. ChatGPT, Claude, Gemini, Cursor, GitHub Copilot ve DeepSeek, Qwen tarafsız bir şekilde analiz etmeye çalıştık. Artık taraflı tarafsız bunu bu videoyu izlediğinizde siz de yorum yaparsınız. Fikirlerinizi beyan edersiniz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Birlikte üzerine konuşabiliriz. Değerlendirme, fiyat performans, ham kodlama yeteneği, karmaşık görev tamamlama, stabilite, kullanım kolaylığı ve en yeni agent modlarının stratejik farklarına odaklanmaktadır. Şimdi birinci bölümde fiyatlandırma performans analizi üzerine bakacağız. Şimdi aylık abonelikler şeklinde abonelik satıyor bu yapay zekalar. GPT, Claude, Gemini, Cursor. ChatGPT, GPT-5, GPT-4o ve benzeri erişimler sağlıyor modeller üzerinden. Bunlar aylık abonelik şeklinde abonelikler satıyor. Performans testleri, kod çalışma oranı ve iş bitirme oranları üzerine bakalım. Algoritmik olarak en akıllı model karmaşık bir mühendislik görevini tamamlamak için en iyi model değildir. Kullanıcının kod çalışma oranı ve iş bitirme oranı metrikleri arasında fark model seçiminde hayati öneme sahiptir. Algoritmik yetkinlik, kod çalışma oranı. Eval Plus ve Human Eval gibi standart algoritmik kodlama testlerinde bir modelin tekil, bağımsız kodlama problemlerini ne kadar doğru çözdüğünü ölçer. 2024-25 verilerine göre Eval Plus, Human Eval Plus lider tablosunda zirvede şaşırtıcı isimler yer almaktadır. OpenAI'nin O1 Preview modeli %89'la birinci sıraya girmiş. OpenAI O1 mini modeli %89'la ikinci sıraya girmiş. Qwen 2.5 Coder 32 milyon parametre %87.2 ile açık kaynaklı bir model 3. sırada. GPT-4o da %87.2 ile 4. sırada. Claude 3.5 Sonnet %81.7, Claude 3 Opus %77.4. Bunlar 5. ve 6. sıraya girmişler. Mühendislik görevleri iş bitirme oranları Ekim 2025 itibarıyla SWE Bench testinde Claude 4.5 Sonnet %70.60 ile birinci sırada. Claude 4 Opus %67.60 ile ikinci sırada. GPT-5 %65 ile üçüncü sırada gözüküyor. Bu çarpıcı farklılığın nedeni modellerin eğitim felsefelerinde yatmaktadır. Human Eval bağlamdan bağımsız bir sprint iken SWE Bench çok dosyalı bir kod tabanını anlama, gezinme ve dikkatlice değiştirme üzerine kurulu bir maratondur. Anthropic modelini kasıtlı olarak gerçek dünya yazılım kodlama yetenekleri ve ajansal iş yüklerinde istikrar için optimize etmiştir. Bu veriler GPT-5'in algoritmik olarak daha akıllı bir kodlayıcı olabileceğini, Claude 4.5'un mevcut bir sistemi bozmadan bir hatayı düzeltme konusunda daha iyi bir mühendis olduğunu göstermektedir. Niteliksel görev başarısı. Benchmarklar dışında niteliksel geliştirici testleri de model davranışları hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Frontend geliştirmede GPT-5 ve Claude Opus 4.1 WebDev Arena'da insan tercihine dayalı bir test açık ara lider olmuş. Niteliksel bir analiz GPT-5'in proaktif olarak ayrıntılı olduğunu ve bunun daha güzel frontend UI sağladığını belirtmektedir. Grok 4 bu alanda en kötü performans sergilemektedir. Bir geliştirici testinde Grok 4'ün Claude ve Qwen'in başarıyla tamamladığı bir frontend görevini tamamlayamadığını ve bunu yapmaya çalışırken 10 kat daha fazla maliyete neden olduğu rapor edilmiş. Geliştirici yorumları Grok 4'ün frontend için dikkat çekici derecede kötü olduğu konusunda hemfikir olmuşlar. Bunlar araştırma raporları neticesinde elde edilmiş veriler. Backend refactoring, yeniden düzenleme. Bu alanda GPT-5 Codex, GPT-5'in kodlama için ince ayarlanmış versiyonu ve Claude 4.5 arasında net bir ayrım var. Büyük bir kod tabanında yeniden düzenleme, refactoring yapılmasını isteyen bir geliştirici testi şu sonuçları ortaya koymuş. GPT-5 Codex görevi kod tabanını gerçekten okuyan kıdemli bir geliştirici gibi tamamlamış. Daha yavaş olmasına rağmen testler ve dokümantasyon dahil 23 dosyayı doğru bir şekilde güncellemiş. Claude Code Sonnet 4.5 görevi yarım bırakmış. Sadece 11 dosyaya dokunmuş ve eski referansları kod tabanında bırakarak çok özensiz bir iş çıkarmış. Başka bir analiz Claude'un lint düzeltmeleri ve şema uçturumlarıyla daha fazla mücadele ettiğini, GPT-5 Codex'in ise yinelemeli yürütme, yeniden düzenleme, hata ayıklama konularında en güçlü olduğunu doğrulamaktadır. Bu SWE Bench sonuçlarıyla bir çelişki gibi görünse de GPT-5'in Codex varyantının özellikle büyük ölçekli yeniden düzenleme görevleri için agresif bir şekilde optimize edildiğini göstermektedir. Birim test yazma, dokümantasyon oluşturma ve güvenlik analizi gibi görevler için yapılan bir kıyaslama modellerin birbirine çok yakın olduğunu göstermektedir. Genel görevlerde GPT-5 %40 kazanma oranıyla hafifçe öndedir. Gemini 2.5 Pro %30 ve Claude Sonnet 4.5 %30 hemen arkasındadır. Ancak göreve özel döküm daha aydınlatıcıdır. Güvenlik görevleri Gemini 2.5 Pro kazanır. Hata düzeltme Gemini 2.5 Pro ve Claude Sonnet 4.5 berabere kalır. Bu rapor yanlı yazılmış da olabilir, taraflı yazılmış da olabilir.
Ben sadece raporu size şöyle özet geçiyorum. Geliştirici deneyi, stabilite ve kullanım kolaylığı, entegrasyon paradigması, eklentiler vesaire, bağımsız IDE'ler. Pazarda iki ana yaklaşım bulunmakta. VS Code eklentileri pazar standardı. 2. Bağımsız AI odaklı IDE, Cursor. VS Code eklentileri geliştiricilerin mevcut IDE'lerinde kalmalarını sağlar. GitHub Copilot, Claude Code, artık yerel VS Code eklentisi de bulunuyormuş ve Gemini Code Assist bu modeli kullanır. Bağımsız AI odaklı IDE, Cursor. Cursor temelde VS Code'un bir fork'u, çatalı olup AI özelliklerini çekirdeğe derinlemesine entegre etmeyi vaat eder. Zaten Cursor'a yetki verdiğinizde bilgisayarınızda bir eksiklik varsa yazılımsal olarak onları tespit ediyor. İhtiyaç olan yazılımları kuruyor, path'e ekliyor falan. Şu an ufak tefek hatalar yapsa da bazen sistemi bozabildiğine dair durumlara da şahit oldum. Path'e eklerken benim path'imi bozmuş. Sonradan başka bir yapay zekanın desteğiyle biraz toparladık, düzelttik. Stabilite raporunda Cursor'daki güven krizi. Cursor'ın temel vaadi AI'yı derinlemesine entegre eden AI First bir deneyim. Aynı zamanda onun en büyük zafiyetidir. Geliştirici forumlarından ve kullanıcı geri bildirimlerinden gelen çok sayıda rapor ciddi stabilite sorunlarına işaret etmektedir. Ben de kısmen yaşamışım yani. Bir kullanıcı Cursor sık sık donuyor ve ne üzerinde çalıştığınızı veya projenizin nasıl yapılandırıldığını unutuyor şeklinde geri bildirimde bulunmuştur. Evet, yazılım geliştirirken bir süre sonra içinde farklı modellere erişebildiği için bir süre sonra unutuyor ne yaptığınızı. Kodları değiştiriyor, bozuyor, saçmalıyor falan. Ne yaptım falan deyip düzeltene kadar bayağı bir zaman geçebiliyor. Onun için çalışan kodları bazen yedekleyerek ilerlemek gerekebiliyor. Başka bir rapor, sohbet turlarının sayısı arttıkça IDE donuyor ve çöküyor ve büyük kod dosyalarında anormal AI düzenlemesi yaşandığını belirtmektedir. Geliştirici forumundaki bir başlık çoğu hata raporunun ele alınmadan gülünç bir süre sonra kapatıldığını ve bunun da temel IDE işlevselliği yerine AI özelliklerine odaklanılmasından kaynaklandığını savunmaktadır. Temel sorun Cursor'ın önce IDE olma ilkesini ihlal ederek stabil bir temel platform sunamamasıdır. AI özellikleri hatalı bir çekirdeği telafi edememektedir. Yani benim yaşadığım durumlara benzer durumları yaşamışlar. Kod yazarken bazen yapıyormuş gibi gözüküyor ama hiçbir şey yapmıyor. İşlemi durdurup ne yaptın, ne yapıyorsun gibi sorular sorduğumda işleme tekrar başlıyor, yeniden yapıyor falan. Bazen unutuyor, ne yapacağını şaşırıyor böyle. Etrafa donuk bakan bir robot gibi böyle. Bunlar yaşanabiliyor. Tabii yeni çıktı bunlar, geliştirilme aşamasındalar. Sürekli bizden aldığı geri dönütleri, veri tabanlarını güncelleyerek daha iyi sonuçlar çıkarabiliyorlar. Gemini ile ben Android cihazlara uygulama geliştirirken ilk başta çok hata veriyordu. Yazdığı kodlar çalışmıyordu, bir sürü hata veriyordu. Şimdi ilk seferde ya da ikinci seferde kodları çalışıyor. Güzel bir şekilde proje oluşturabiliyor size. Adım adım şuradan gidelim, şunu yapalım şeklinde yönlendirmelerle hem kodlamayı öğreniyorsunuz hem de çok güzel projeler çıkarabiliyorsunuz. Kullanım kolaylığı ve bağlam yönetimi. Cursor bu alanda pazar payı kaybederken VS Code'un kendisi ve yerel eklentiler hızla gelişiyor. Modern eklentiler artık sadece açık olan dosyayı değil, tüm çalışma alanını anlamaktadır. Workspace kısmının. Gemini Code Assist. Yerel kod tabanı farkındalığı için modelin büyük bağlam penceresini kullanır. Claude Code VS Code eklentisi üzerinde çalıştığınızı bilir ve hatta kodunuzdaki hataları ve uyarıları, linter çıktılarını görebilir. Sonuç olarak en iyi kullanım kolaylığı stratejisi tek bir araca kilitlenmek değil, VS Code gibi esnek bir platform ve GitHub Copilot gibi görev için doğru modeli anında seçmeye olanak tanıyan bir meta eklenti kullanmaktır demiş raporda. Ben burada birden fazla yapay zeka aracını kullanmak ya da birden farklı farklı yapay zeka araçlarını kullanmak yanındayım. Bazen aynı başlangıç talimatını hepsine veriyorum. Hepsi nasıl başlamış bakıyorum. Bazen birbirlerinin oluşturdukları raporları birbirlerine veriyorum. Mesela Gemini'de projeyi hazırlıyorsunuz. Proje olmuş mu diye ChatGPT'ye kontrol ettiriyorsunuz. Şurası şöyle olmuş falan gibi geri bildirimler yapıyor. Onu tekrar bu nasıl olmuş, şöyle olsa daha iyi olur mu diye Gemini'ye verdiğinizde "Aa, harika bir bakış açısıyla görmüşsün konuyu" falan deyip orada düzeltmeler yapabiliyor. Aslında yapay zeka ajanlarını, yapay zeka asistanlarını birbiriyle konuşturuyormuş gibi böyle konuşmalarınızı birbirlerine aktardığınızda daha böyle beyin fırtınası yapan yapay zekalar gibi farklı şeyler, sonuçlar çıkabiliyor. Bunları da böyle denediğim deney örnek projeler oldu. Şu an tabii çok büyük projeler değil. Test aşamaları. Otonominin kilidini açmak, agent modları karşılaştırması. Pazarın geleceğini tanımlamaktadır bu. Ancak bu terim farklı şirketler tarafından tamamen farklı felsefeleri tanımlamak için tehlikeli bir şekilde aşırı yüklenmiştir. Bir CTO'nun GitHub'ın ürün yaklaşımı, Anthropic'in SDK mimari yaklaşımı ve Google'ın yetkinlik yaklaşımı arasındaki farkı anlaması kritiktir. GitHub Copilot ikili strateji. Agent Mode, Coding Agent. Agent Mode'da senkron çift programcı. Sizinle birlikte çalışan gerçek zamanlı bir işbirlikçi olarak tanımlanmış bu. GitHub Copilot'ın ikili stratejisi. Ürün olarak agent. GitHub Agent kavramını net bir şekilde ikiye ayırmıştır. Bir Agent Mode, iki Coding Agent. Agent Mode nedir? Sizinle birlikte çalışan gerçek zamanlı bir işbirlikçi. Nerede? IDE içinde, VS Code, JetBrains vesaire. Nasıl? Sadece kod düzenlemesi değil, aynı zamanda terminal komutları da önerir. Kendi hatalarını izler ve düzeltir. Kullanım alanı kıdemli bir geliştiriciyle çift programlama, prototipleme, hata ayıklama, keşif. Coding Agent nedir? Sizin yerinize çalışan otonom bir temsilci. Nerede? Bulutta. GitHub Actions aracılığı. Nasıl? GitHub issue'larınızı atarsınız. Agent kod tabanını araştırır, kodu yazar, testleri geçer ve size incelenmek üzere bir pull request açar. Kullanım alanı bekleyen işleri temizleme, sıkıcı görevler, test genişletme. Anthropic'in yaklaşımı SDK olarak, Software Development Kit Agent olarak. Anthropic'in stratejisi geliştiricilere hazır bir üründen çok kendi agentlarını oluşturmaları için bir altyapı sağlamak üzerine gidiyor. Claude Code başlangıçta terminal tabanlı olan bu araç artık yerel VS Code eklentisiyle Copilot'ın agent moduna doğrudan rakip olmuş. Checkpointler. Agent uzun soluklu bir görev üzerinde çalışırken ilerlemesini kaydeder. Bir hata veya yanlış anlama durumunda geliştiricinin geri sarmasına olanak tanır. Claude Agent SDK, Anthropic'in asıl felsefesi budur. Şirket Claude kodu oluşturmak için kullandıkları yapı taşlarını geliştiricilere sunar. Bu şirketlerin kendi özel DevOps veya analiz agentlarını oluşturmalarına olanak tanır. Google Gemini'nin yaklaşımı yakalamaya çalışan. Google agentlarını ürünleştirme konusunda geride kalmış. 2025'in ikinci yarısında yapılan duyurularla arayı kapatmaya çalışsalar da stratejileri hala parçalı görünmekte. Diğer önemli rakipler ve uzmanlaşmış araçlar. Pazar büyük 3 OpenAI, Anthropic, Google ile sınırlı değildir. Uzmanlaşmış ve açık kaynaklı araçlar pazarın dinamiklerini temelden değiştirmektedir. Arama odaklı asistanlar, açık kaynak devleri DeepSeek, Qwen, Kimi K2. DeepSeek versiyon 3 geliştirici yorumları olağanüstüdür. Kullandığım muhtemelen en iyi AI kod asistanı. En büyük avantajı ücretsiz, limitsiz olması demiş. Ayrıca technoloji yığınlarına, örneğin Vue.js kodunu React'a çevirmemesi, rakiplerinden daha fazla saygı duyduğu rapor edilmiştir. Bu ne demek anlamadım. Ya sonuç olarak sonlandırmak gerekirse bu raporda sürekli bir şeyler değişecek, rakamlar değişecek, yaptıkları görevleri sonlandırma oranlarındaki istatistikler değişecek. Sürekli kendilerini geliştiriyorlar. Kendilerini geliştirmek için ücretsiz kullanıma açıyorlar. Mesela şu an Gemini bir yıllığına öğrencilere, öğretmenlere, akademisyenlere yapay zekasını ücretsiz olarak kullanıma sundu. Oradan topladığı verilerle yapay zekasını bayağı bir geliştirecek. Yapay zekalar şu an geliştirme aşamasında. Herkesin bir şekilde işini görüyor. Derin araştırma yapıyor, fotoğraf oluşturuyor, video oluşturuyor. Bu konuda sosyal medyada manipülatif videolar ortaya çıkıyor, geziyor. Ucu açık bir konu. Ne tarafa evrileceğini, ne tarafa gideceğini bu teknolojinin zaman gösterecek. Bir yandan çok kullanışlı bir technoloji, bir yandan tehlike saçtığına dair korkularını, teorilerini ortaya atan bilim insanları. Zaman ne gösterecek göreceğiz. Hep birlikte buna şahit olacağız. Gelecek nerede? Geldi mi? Geliyor mu? Daha ne var? Daha fazlası var mı? Yapay zekalar kendi yapay zekalarını oluşturabilecek mi? Yapay zekaların birbiriyle konuştuğu videoları görmüşsünüzdür. Kimisi ürkütücü buluyor, kimisi ilginç buluyor. Bakalım, bir sohbet videosunun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.